Selam dostlar. Günün sorusu şudur. Vitor Pereira Fenerbahçe'yi toparlıyor mu? Evet. Lige 3'te 3'le başlayan Fenerbahçe İstanbul'da Sivasspor'la 1-1 berabere kaldı. Fenerbahçe kötü müydü? Hayır. Ama istenen, arzulanan Fenerbahçe bu değil. Hatta geçen senelere göre daha iyi ama işin bir de aması var. Pereira gelir gelmez Fener'in geçmiş 2 senesine baktı ve kararını verdi. Bu kadrolar ve bu anlayışla olmuyorsa kadroda, sistemde değişecek dedi. Ve 3-5-2'ye soyundu. O zaman bekleyip göreceğiz. Paris bir günde inşa edilmedi. Pereira'ya da süre vereceğiz ki takımı toparlasın. Çünkü 3-5-2 daha altyapıdan alıp öğretilerek getirilip A takımına monte edilebilecek bir sistem. Öyle dışarıdan gözüktüğü gibi kolay değil. Fakat aklım sırrım ermiyor. Takımlarımız dün gelen oyuncuları ertesi gün takıma koyuyorlar. Ya bu bir süreç işi. Pereira da öyle yaptı. Bu nasıl bir hocalıktır? Kadrodaki diğer oyunculara da nasıl büyük bir haksızlıktır? Yeni transferler arasında kapalı kutu olanlar çok. Google amca da olmasa haklarında kimse bir şey bilmeyecek. İdmansızı var, sakatı var, çıkması var, çakması var, hırlısı var, hırsızı var. Ama bizler altın bulmuş gibi yapışıyoruz onlara. Maç başlıyor, saç baş yolduruyorlar. Fenerbahçe'yi Sivasspor maçında gördükten sonra 3 yeni oyuncuyu anında takıma koyan Pereira'nın işi çok zor dedim. Fenerbahçe bunlarla 3-5-2 oynayamaz. 3-5-2'nin savunma üçlüsü çok çabuk, hızlı, zeki, işlek zekalı ve yetenekli olmalıdır. İki kanat beki aynı anda iki kanat akıncısıdır. Bu sistemde savunmadan artırılan bir kişi de ortaya kaydırılır. Peki Fenerbahçe'nin oyuncu profili buna uygun mu? Hayır. Tisserand, Serdar Aziz, Salai, olmayan sol bek bu sisteme uymaz. Novak var ama o da geçkin. Pek tutulmuyor Fenerbahçe'de. Göbekteki kim hakkında pek bir yorum yapamayacağım. Çünkü daha tanımıyorum adamı. İzleyeceğim, ondan sonra görüşlerimi söyleyeceğim. Aslında 3-5-2'nin iyi uygulanması için kadronun uzun süre bir arada oynaması gerekmekte. Sistemin içinde geçişler var. Onlar o kadar kolay değil. Yani topu kaptırdıktan sonra beşli savunmaya dönüş, atağa kalkıldığında yedili forvet olmak takım halinde uyumun en zor halidir. Fenerbahçe'de bu sisteme uygun oyuncular çok az. Gustavo, iyi bir Mesut Özil, Pelkas ve biraz da Pereira'nın benimsemediği Mert Hakan'dır. Takım halinde oynamayı pek benimsemeyen, bak şimdi, Samuel Osayi, Ferdi, Valencia, İrfan Can Kahveci bu sisteme ayak uyduramazlar. Ayrıca yeni gelenler Rossi, Meyer, Berisha'da gördüğümüz kadarıyla bu sistem için doğru isimler olmayabilir. Serdar Dursun da. Sonuç, Pereira'nın 3 yıllık başarısız Ali Koç dönemine denenmişlerin dışında yenilik getirmesi çok doğrudur. Ama 3-5-2 oynatması zaman kaybettirecek bir hayaldir. Çok da puan kaybedebilir. Fenerbahçe'nin de puan kaybına tahammülü yoktur. 3-5-2'nin oyun içindeki geçişleri iyi yapılmazsa takım olmadık zor durumlara düşebilir. Hele çok koşan dişli takımlar karşısında dağılabilir. Örnek Sivasspor'dur. Sivas bu yıl lige iyi başlamamasına, kadrosu çok zayıflamış, elinden çok oyuncu gitmiş olmasına rağmen Rıza Hoca'nın yarattığı koşan bir takımdır. Bunları söyleyelim. Şimdi geçelim Fenerbahçe Sivasspor maçına. Tisserand'ın 22'de sakatlanarak çıkması ve yerine Salah'ın girmesi, keza 59'da Mesut Özil'in yerine giren İrfan Can'ın da 14 dakika sonra 73'te sakatlanıp çıkması Fenerbahçe'nin talihsizliğiydi. Ama sebepleri de belli olmadı. Niye bunlar bu haldeler? Neler ters gidiyor da böyle oluyorlar? Veya futbolcuların özünde mi var bu sakatlık? Serdar Aziz gibi sert ve düz bir oyuncunun ters kanatta oynatılması da akla yakın bir uygulama olmaz. Serdar bu sistemin adamı değil. Keza Tisserand'da. Szalai ise kanat çabukluğu olmayan, dörtlü savunmanın göbeğinde oynayabilecek bir futbolcudur. Rakip takım kalesine sokulması ortadandır, kanattan değil. Pereira'nın şans verdiği genç oyuncuların da bu sisteme uyumu oldukça zaman alacaktır. Berisha, Rossi, Meyer, Zajc ve diğerleri de henüz kapalı kutudur. Nitekim Fenerbahçe topa sahip olmakta %72 avantajlı ama bir varlık gösteremedi Sivasspor karşısında ve sahasında <clears throat> 1-1 berabere kalarak 2 puan kaybetti. 23'te Osayi'nin attığı golde kalenin içinde Sivaslı 7 oyuncu var. Top Osayi'nin önüne düşüyor, vuruyor, gol, sonrasında maç boyu geçmiş olsun. Sivasspor'un golü ise 45'te penaltıdan Henrique ile geliyor. Penaltıyı yaptıran da kaleci Altay. Durup dururken ayağındaki topu rakibe çalım atmak pahasına kaptırıyor. Ve Henrique'yi indirince hakem penaltıyı çalıyor. Değişen kurallara göre, şimdi herkes tartışıyor bu pozisyonu. Bu durumlarda yorum hakemin, son adam kararını da pozisyona göre hakem verecek. Halis Özkahya da hatanın babasını yapıyor. Yüreği yetmiyor. Ben öyle yorumluyorum. Olayı sarıyla geçiştiriyor. Oysa pozisyon kırmızının babası. Bu kart kırmızı olsaydı Pereira'nın 3-5-2'si devam eder, kalesi boş olurdu. Ya da 3-5-2'den mecburen çıkar, dörtlü savunmaya dönerdi. Öte taraftan iki penaltı örneği daha vereceğim size şimdi. Yeri geldi onları da söyleyeyim. Galatasaraylı Nelson'un eline çarpan da Maçın başında Beşiktaşlı Rozier'in eline çarpan top da penaltıydı. Ancak diyeceksiniz ki şimdi Tanburacı niye susuyor bunlara? Yani Beşiktaş'ı met ediyor da böyle şeylerde aman durun diyor. Ben gördüğümü söylüyorum. Beşiktaş övülmeyi hak ediyor. Penaltılarda da bazı hakem doğruyu yapıyor, bazısı eyyama katılıyor. Hakemler bunları vermedi. Beşiktaş'la Galatasaray'a olan penaltıyı. İşin garibi VAR da oralı olmadı. Uyarmadı. Kulak üstüne yattı. Onun için de Galatasaray ve Beşiktaş maçları yorumumda bunları dile getirmedim. Faydasız. VAR teknolojiyi kör etmiş. Kendine göre bir dünya yaratmış. Hakemi de uyarmamış. Peki şimdi sizlere soruyorum. Hadi ben demedim. Siz hakem olsaydınız ikisine de penaltı verir miydiniz? Karar sizlerin. Saygılıyım. Ancak hakem Altay'ın aleyhine penaltı veriyorsa kırmızı kartı da basacak. Çünkü penaltıyı vermişsin. Bir kere cezayı vermişsin. Elin mahkum, kırmızıyı da vereceksin. Sarı kesmez. Mutlak gol tehlikesi var ve Altay rakibe amaçlı dalmış. Top da açılmamış. Neyse. Altay çok iyi kaleci olma yolunda. Ben de çok beğeniyorum. Ancak ona da birileri kalecinin temel mantığını öğretmeli. Fundamentali eksik. Sırf yetenekle kaleci olunmaz. Bu sene çok ilginç maçlar göreceğiz. Sivasspor'un da daha galibiyet yok. Sadece mücadele ediyor. Kadrosu zayıflamış. Çok oyuncu kaybetmiş. Toparlanması için zaman lazım. Fenerbahçe'den puan almış olsa dahi bildiğimiz Sivasspor bu değil. Fenerbahçe'de medyanın gazıyla tarihinde ilk kez 4 maçını gol dahi yemeden kayıpsız geçecekti. Oo, yandırdı millet. Maçı anlatan spiker bunları söylemekten helak oldu. Ne oldu? Fenerbahçe ilk puanlarını 4. maçında kendi sahasında kaybetti. Yani erken havaya girme huyundan vazgeçmeliyiz. Görelim, bakalım, izleyelim, dipleyelim. İşte o zaman benim gibi Beşiktaş'ı methedebilirsiniz. Gördüğümüz o. Diğerlerinin arasında Beşiktaş çok farklı. Galatasaray'dan, Fenerbahçe'den, Trabzon'dan hepsinden farklı. Pereira takımı bir kez daha gözden geçirmeli. 3-5-2'den vazgeçmeli. Bu kadro 3-5-2 oynamaz. Amerika'yı yeniden keşfetmenin anlamı da yok. Sağlıklı kalın, mutlu kalın.